Kaybı oldu. Buraya kadar gelmedi. Sadece şu ara yolu doldurdu. Eskavatörle boşalttık orayı. Baktık, ormancı arkadaşlarla da görüştük. Orman alanı olduğu için onlar yazın bir önlem alacaktı ama bu gelen toprak çok daha yukarıdan bayağı büyük bir toprak kütlesi geldi ki tüm alanı doldurarak buraya kadar gördüğünüz gibi etkiledi. Bu konuda araştırmacılarımız geliyorlar. Görecekler, ona göre karar verecekler.
Neyse, şu anda en büyük tesellimiz herhangi bir kaybımız yok, herhangi bir zayiatımız, zararımız yok.
Çok şükür.
Önemli olan o.
Devletimiz büyüktür. Diğerlerini halledecektir. Sorun olmayacaktır inşallah. Tünele gidip inceleyeceğiz. Varsa eğer yardımcı oluruz.
Sayın Valim, bölge müdürünün de gelmek üzere.
Bugün akşam üzeri saat 19.50 civarında tam da iftar saatlerinde tünelin Düzce'den Ankara istikametine girişinde tam tünelin üst kısmından gördüğünüz gibi bir heyelan meydana geldi. En önemli tesellimiz bu heyelanın altında herhangi bir araç ya da başka canlı kalmadı. İnsanımız olmadı en azından elhamdülillah. O bakımdan teselli buluyoruz. Fakat neticede şu anda yolu hem gidiş hem geliş istikametinde kapatma zarureti hasıl oldu. Çünkü arkadan ne geleceğini bilmiyoruz. Gece halinde dağdan ne inecek, heyelan tehlikesi var mı yok mu bilmiyoruz. Bu bakımdan şimdi kapandı. Teknik elemanlar çalışmaya başladı. Bir taraftan mevcut heyelanın atıkları temizlenmeye başlandı. Ama neticede burası temizlense de teknik elemanlar, mühendisler tarafından konu incelenip izin verinceye kadar yolu kapalı tutmak mecburiyetindeyiz şu aşamada. Ama yol da şu anda D100 karayolundan, Abant kavşağından çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok.
Abi Aferin arabayı böyle yüklerken arkadaşlar çekecek galiba. Yükleme çalışmaları başlamaya diye döndü.
Birkaç gün önce İçişleri Bakanımız bizzat uyarmıştı ve o uyarıyı biz bütün ilgililere iletmiş idik. Bu sene hem iyi bir kış geçirdik, hem de aynı zamanda son günlerde hava bir anda iyileşmeye başladı, ısı yükselmeye başladı. Bunun getirdiği elbette ki bir takım sıkıntılar bekleniyor. Buna göre tedbirli ve dikkatli olmamız gerekiyor. Yani dün mesela lodos vardı. Lodos'un çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Yine yarın rüzgarlı olacağı söyleniyor. Bundan sonra da bu yani mevcut karlar eriyinceye kadar bu sıkıntılara karşı tedbirli olmak lazım. Aynı zamanda sadece burası değil, başka yerlerde de heyelanlarımız var. Bu heyelanlara karşı tabii bir taraftan karayollarımız ya da ilgili kurumlar hemen harekete geçiyor ama bu tehlike devam ediyor birkaç gün. Bir süre devam edecektir. Hep birlikte tedbirli olalım. İnşallah herhangi bir problemle karşılaşmayız.